Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hocanız. Bugün sizlerle ders izleyinde kesirlerde çarpma ve bölme işlemini işleyeceğiz. Daha öncesinde toplama ve çıkarma işlemini görmüştük. Şimdi çarpma ve bölmeyi göreceğiz. Bütün işlemleri tamamlamış olacağız. Lütfen çok dikkatli bir şekilde izleyin. Hazırsak hemen başlıyorum. Kesirlerde çarpmayı nasıl yapıyoruz? İlk önce onu öğrenelim arkadaşlar. Şimdi bakın şekilde gördüğümüz üzere 6 tane kalemimiz var değil mi? Bu 6 tane kalemin 2 bölü 3'ü kaç kalem eder diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın 2 bölü 3 diyor, öyle değil mi? Yani bize diyor ki 3 parçasını ayır diyor. Tamam mı? 3 parça, üçer üçer ayıralım. 3 parça, 3 parça. 3'te 2'si diyor. Tamam mı? 3 parçada 2 parçası. Şimdi üçer üçer ayırdım mı ben bunları? Benden 2 parçasını istiyor bak. 2. 3 tane vardı, 2 tanesini istiyor. Şimdi diğerine geçiyorum. 3 parça vardı, 2 tanesini istiyor. Oldu mu? Kaç kalem yaptı? Kaç kalemi karaladım? 4 kalemi karaladım. Öyle değil mi? Çünkü payda bize her zaman neyi gösteriyordu? Bütünü gösteriyordu değil mi arkadaşlar? O yüzden 3 3 parçaladım. Daha fazla olsaydı her birini böyle üçerlik üçerlik kümeler halinde yazacaktım. Onların içerisinden de benden 2 tanesini almamı istiyor. Ben de aldım 2 tanesini. Kaç kalem yaptı? 4 kalem yaptı. Şimdi matematiksel işlem olarak ise şöyle yapıyoruz. 6 tane kalemin 2 bölü 3'ünü, yani biz arkadaşlar bakın bu da bir kesirdir değil mi? 6 sayısı da bir kesirdir. Kesrin kesrini bulurken kesirler çarpılır arkadaşlar. Bakın buraya yazıyorum. Kesrin kesri bulunurken kesirler ne yapılırmış? Çarpılırmış. Tamam mı? Çünkü 6 tane kalem varmış. Bunun 2 bölü 3'ünü istiyor. Tamam mı? Bakın 2 bölü 3 tanesini istemiyor. Öyle olsaydı 2 bölü 3 de tane olacağı için taneden taneyi çıkarmamız gerekiyordu. Yani 6'dan 2 bölü 3'ü çıkarmamız gerekiyor. Genelde öğrenciler burada şaşırıyor. Bu tane ama bunu kesir olarak vermiş. Belli bir miktarını istiyor. Tamam mı? Burada belli bir miktarını istiyor. Burada eğer öyle demeseydi de bunu da tane olarak, yani şurada 2 bölü 3 tanesi kaç kalem eder deseydi ne yapacaktık? Şurada gördüğümüz işlemi yapacaktık ama bunu istemiyor. Belli bir kesir miktarını istiyor. O yüzden kesirleri çarpıyorum. 6 ile 2 bölü 3'ü çarparken arkadaşlar ne demiştik? Hani tam sayıların altında gizli bir 1 vardır demiştik. Şimdi bunları çarparken şöyle yazıyorum.
Yapıyorum. Pay ile pay çarpılır, paya yazılır. Payda ile payda çarpılır, paydaya yazılır. Çok basit aslında. 6 ile 2'yi çarpıyorum 12, 1 ile 3'ü çarpıyorum 3. Gördünüz mü arkadaşlar? İyi de hocam burada 4 kalem çıktı. Burada niye 4 kalem çıkmadı? Bakıyorum şimdi. 12 3'e bölünmez mi arkadaşım? Bir böl. 12'yi 3'e böldüğün zaman cevap ne çıkar? 4 çıkar değil mi? Evet. Pekala. Şimdi notlarımıza bakalım hemen. Her doğal sayının paydasında gizli bir 1 sayısı vardır değil mi? Paydasına gizli bir 1 yazılır. Peki pay ile bakalım buraya. Pay ile pay çarpılır. Nereye yazılır arkadaşım? Paya yazılır. Peki şuraya bakalım. Payda ile payda çarpılır. Nereye yazılır? Paydaya yazılır. Anlaşılmış mıdır? Pekala. Şunun gibi diyorum yani. Mesela 3 bölü 8 çarpı 4 bölü 7. Bak şimdi arkadaşım burada hemen şunu yapacaksın. Burada pay ile payı çarpacaksın. Hop 3 kere 4 12 diyeceksin. Paya yazacaksın. Payda ile paydayı çarpacaksın. Hop 7 kere 8 56 deyip paydaya yazacaksın. Tamam mı? Şimdi burada bizim sadeleştirme işlemi yapmamız gerekiyor. Fakat bizim en çok kullanacağımız sadeleştirme nerede biliyor musunuz? Çarpmadan önce yapacağımız. Çünkü buna eliniz alışırsa emin olun çok pratik hale gelirsiniz. Sonunda şuradaki büyük sayılarda sadeleştirme yapmaktansa şu işlemde gördüğünüz küçük sayılarda sadeleştirme yapmak daha kolaydır arkadaşlar. Ve onu görmesi de daha kolaydır. Bakın şimdi arada çarpma işlemi olduğu için pay ile payda arasında çarpma yapabilirim. Pay ile payda. Şöyle de olabilir. 3 pay 7 payda değil mi? 3 ile 7 arasında da sadeleştirme yapabilirim. 4 ile 8 arasında da sadeleştirme yapabilirim. Bakın ben şunu gördüm. 4 ile 8 ikisi de 4'e bölünüyor. 4'ü 4'e böldüm 1. 8'i 4'e böldüm 2. Başka da sadeleştirme göremedim. Peki kalanları çarpalım. Hadi bakalım. Pay kısımda 3 ve 1 kaldı. 3 kere 1 3. Peki payda kısmında ne kaldı? 2 ve 7. 2 kere 7 14. Bakın en sade haline ulaştım. Şurada da yukarı kısımda yaptığım 12 bölü 56'yı da sadeleştirdiğimde ne bulmam gerekir? 3 bölü 14 bulmam gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Hemen geçiyorum.
Aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. Bir çarpma işlemi görüyorum. Neydi? Pay ile pay çarpılır, paya yazılır. Payda ile payda çarpılır, paydaya yazılır. Haydi o zaman 6'nın altında gizli bir 1 var diyorum ve bakalım sadeleştirme var mı? Şimdi ben bakıyorum 6 pay 20 payda, değil mi? İkisi arasında sadeleştirme yapabilirim. İkisi bakın 6'ya bölünmüyor ama 2'ye bölünebiliyor. 6'yı 2'ye böldüm 3 kaldı. 20'yi 2'ye böldüm 10 kaldı. Değil mi arkadaşım? Hala devam eden sadeleştirme var aslında burada. Bakın 12 pay 10 payda. İkisi arasında da sadeleştirme yapabilirim. Devam edebilirim sadeleştirme. Aman ha, 3 ile 12 arasında sadeleştirme olmaz. Çünkü ikisi de hangi kısımda? Pay kısmında, tamam mı? Unutmayın, isterseniz şuraya not edeyim. Arada çarpma işlemi olacak ama, tamam mı? Arada çarpma işlemi varken pay ile paydada ne yaparız arkadaşım? Sadeleştirme yaparız. Tamam mı? Sadeleştirme yapılır. Bu önemli notu yazıyorum. Sen de mutlaka not et. Hadi sadeleştirmeye devam ediyorum. Farklı bir renge geçelim. 12 ile 10 arasında da sadeleştirme olur dedik. İkisi de 2'ye bölünür. 12'yi 2'ye böldüm 6. 10'u 2'ye böldüm 5. Bak 2 yazmıyorum ha. Bölündüğünde çıkan sonucu yazıyorum. Tamam mı? Hadi sonucu yazalım. Pay kısmında 3 ve 6 kaldı. 3 kere 6 18. Peki payda da neler kalmış? 1 ve 5 kalmış. 1 kere 5 5 yazdım. 18 bölü 5. Tamam mı? Daha fazla sadeleşmez arkadaşım. Bunun en sade hali zaten budur. Gelelim şimdi alttaki soruya. Bak 2 ve 4 arasında hemen sadeleştirme gördüm. İkisi de 2'ye bölünür. 2'yi 2'ye böldüm 1. 4'ü 2'ye böldüm 2. Zaten yukarıda gördüğünüz gibi birler kaldı. Demek ki daha fazla sadeleştiremiyorum. Zaten sadeleştirdiğimde çıkacak en küçük sonuç 1'dir. Tamam. Hadi çarpalım o zaman. Pay ile payı çarpıyorum. 1 kere 1, 1 yazdım. Paydaya bakalım. 2 kere 7, 14. Yazdım 14'ü de. 1 bölü 14 sonucunu buldum. Başka bir örnek, aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. Arkadaşlar şimdi eğer ki tam sayılı kesir varsa tam sayılı kesirlerle çarpma yapacaksanız eğer mutlaka o tam sayılı kesirleri bileşik kesre dönüştüreceksiniz. Tamam mı? Tam sayılı yapmazsanız eğer sonucunuz yanlış çıkar arkadaşlar. Mutlaka bileşik kesre dönüştürün. Tam sayılı kesirleri bileşik kesre dönüştür diyorum.
Önemli bir hop not. Tamam mı? Şimdi 25 zaten burada var. Dursun o. 1 tam 2 bölü 5 çarpıp topluyordum değil mi? 5 kere 1 5. 2 ekledim 7 bölü 5. Güzel. Hemen bunun paydasına gizli bir 1 koydum. Bak şimdi 25 ile 5 ikisi de 5'e bölünür. 25'i 5'e böldüm 5 kaldı. 25'i 5'e böldüm 1 oldu. Hadi çarpalım. Pay kısmında 5 ve 7 kaldı. 5 kere 7 35. Payda kısmında ne kaldı? 1 kere 1 1. Arkadaşım paydaya 1 yazmama gerek var mı? Soruyorum sana, var mı? Hayır, yok tabii ki. 35 bölü 1 ne demek? Zaten 35 demek. Tamam. Gelelim şimdi alttaki soruya. Bakın ikisi de tam sayılı değil mi? Hemen neye dönüştürüyorum? Bileşik kesre dönüştürüyorum. Çarpıyorum, topluyorum. Çarpıyorum, topluyorum. 2 kere 5 10, 12 bölü 5. Çarpı 3 kere 6 18, 19 bölü 6. Oldu mu? Sadeleştirme varsa mutlaka yap. Sonunda uğraşma. Bak şimdi burada sadeleştirme yapmasan oturacaksın 12 ile 19'u çarpacaksın. Büyük bir sayı bulacaksın. 5 ile 6'yı çarpacaksın. 30'u bulacaksın. Sonra o büyük sayılar arasında sadeleştirme yapmak için uğraşacaksın bir de. Onu yapana kadar bak burada 12 ile 6 sayısı var. Hemen sadeleşiyor kendi arasında. Onları hemen sadeleştir. Sadeleştirelim. İkisi de 6'ya bölünüyor. 12'yi 6'ya böldüm 2. 6'yı 6'ya böldüm 1. Tamam mı? Hadi bakalım pay kısmını çarpalım. 2 ile 19'u çarptığımda 38 yapar. 5 ile 6'yı çarptığım, pardon 5 ile 1 kaldı tabii ki. Bakın ben de yanılıyordum. 5 kere 1, 5. Oldu mu arkadaşım? En sade halinde bulmuş olduk. Var mı bir sıkıntı çarpmayla alakalı? Geçiyorum. Biraz da problemler üzerinde çarpma yapmaya çalışalım. Bakın şimdi. Hakan kitabının 6'da 5'inin 3'te 2'sini okudu. Buna göre Hakan kitabının kaçta kaçını okudu diye soruyor. Kitabının kaçta kaçını okudu diyor arkadaşım. Tamam mı? Kaçta kaçını. Bak kaç sayfasını okudu demiyor. Çünkü burada sayfa vermemiş. Kesrin kesrini vermiş. Belli bir kesir vermiş. Mesela kitabın sayfa sayısını bilmiyorum. Bu kitabın sayfa sayısının belli bir bölümünü, belli bir kesrini diyelim. Burada da belli bir kesrini vermiş. Bundan dolayı bakın kesrin kesri olduğunda ne yapıyordum? Kesirleri çarpıyordum. O yüzden 5 bölü 6 ile hemen 2 bölü 3'ü çarpıyorum. Buradaki nın ekleri var ya, bunlar da zaten bizim aslında çarpmamız gerektiğini gösteren eklerdir.
5 bölü 6'da 5'inin 3'te 2'sinin nin dediği anda hemen ne yapıyoruz? Çarpıyoruz arkadaşım. Çarpalım. Sadeleştirme varsa yapalım. Gördüm. İkisi arasında var. 2'ye bölündü 1. 6'yı 2'ye böldüm 3. Başka da sadeleştirme yok. Çarpalım. 5 kere 1 5. 3 kere 3 9. Hakan kitabının arkadaşım 9'da 5'ini okumuştur. Tamam mı? 9'da 9 bunun nesi oluyor? Tamamı oluyor. Değil mi? Okuduğu ne kadar? 9'da 5'ini ne yaptı? Okudu. Okumadığını sorsaydı ne yapacaktım? 9'da 9'dan 5 bölü 9'u çıkartacaktım. 4 bölü 9'unu okumadı diyecektim. Tamam mı? Ama soru benden ne istiyor arkadaşım? Okuduğu kısmı istiyor. Cevap 5 bölü 9. Bir bakkal 120 tane ekmeğin 1 bölü 2'sinin 2 bölü 3'ünü satmıştır. O halde bakkalın kaç ekmeği kalmıştır? Bak şimdi arkadaşım tekrar söylüyorum sana. 1 bölü 2'sinin 2 bölü 3'ünü satmıştır. Adet olarak söylemiyor. Yani 120 ekmeğin 1 bölü 2 tanesini 2 bölü 3 tanesini satmıştır demiyor. Kesrin kesri. Bak kesrin kesri derken bile o arada nın, nin eklerinden var. O bak görüyor musun? In, in eki var. Burada da var mı ın, in eki? Evet, bu ekler bizim için önemli arkadaşım. Kesrin kesri varsa kesirleri hemen çarpıyorum. Çarptım. Acaba bana burada ne demek istemiş onu bulacağım. İkiler kendi aralarında sadeleşir. 2'ye bölersem 1, 1 kalır değil mi? Pay kısmını çarpıyorum 1 kere 1, 1. Payda kısmını çarpıyorum 1 kere 3, 3. Aslında şunu demek istemiş. 120 ekmeğin 1 bölü 3'ü demek istemiş. Tamam mı? Yine bak 1 bölü 3 tanesi demiyor. 1 bölü 3'ü diyor. 3'te 1'i demek istiyor. Tamam mı? 3'te 1'ini bulacağım ben. Nasıl buluyorum? Yine çarparak buluyorum. Çünkü 120 dediğim sayı da nedir? Bir kesirdir. Kesrin kesri diyor yine. Bak ekmeğin. Tamam mı? 1 bölü 3'ü. Pekala. Burada gizli bir 1 var. Bakın bu ikisi de 3'e bölünür. Görebiliyoruz değil mi? 12'yi 3'e bölebilirsin. 12'yi 3'e böldüğüm zaman 4 çıkar. Burada bir de 0'ım vardı. Yanına 0 ekliyorum. 3'ü 3'e böldüm 1 oldu. Hadi bakalım devam ediyorum. 40 kere 1 40. 1 kere 1 1. Paydaya 1 yazmama gerek yok. Cevabım neymiş? 40 ekmekmiş. Ne diyordu? Bakkalın kaç ekmeği kalmıştır diyor. 40 ekmek ne yaptı arkadaşım bak. Cümleye bak. Biz henüz daha buradayız yani. Şuradayız, tamam mı? Satmıştır. 40 ekmek ne yapmış? Satmıştır. 120 ekmeği vardı. 40 ekmek sattıysa geriye kaç ekmeği kalmıştır? 80 ekmeği kalmıştır diyorum arkadaşım. Tamam mıdır?
Gelelim kesirlerle bölme işlemine. Şimdi diyor ki kendimiz biraz düşünelim. 2 sayısının içerisinde kaç tane 1 bölü 2 vardır? Arkadaşım 1 bölü 2 ne? Yarım değil mi? Yarım. Peki sana şunu sorayım. Bir tamın içinde kaç yarım var? 2 tane yarım var değil mi? Elma gibi düşün. Elmayı ikiye böldüğün zaman yarısını almış oluyorsun tam ortadan kestiğinde. Bu bir yarım, bir yarım ikisini birleştirdin, iki elmayı birleştirdin, ne yaptı? Bir tam yaptı. O halde iki tam için bu bir tamda iki yarım varsa iki tamda 4 tane yarım olur. Öyle değil mi? 1 bölü 2 yarım demekse kaç tane varmış? Tam 4 tane. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. Kaç tane? 4 tane. Ne varmış arkadaşım? Yarım varmış. Öyle değil mi? 4 tane yarım, yani 4 tane 1 bölü 2 var. Anlaştık mı? O halde ben diyorum ki bak şimdi 2 sayısını 1 bölü 2'ye bölersem 2 sayısının içerisindeki yarımları bulabilmek için 2'yi yarıma bölüyorum. Gördünüz mü? Nasıl böleceğim arkadaşım? Bak şimdi bölmenin sana mantığını göstereceğim. Aslında bölme yapmıyorsun. Bölmenin içerisinde çarpma vardır. Çarpma yapıyorsun. Tamam mı? Bak bölmüyoruz. Unutma bunu. Çarpma yapıyoruz. Ama nasıl çarpma yapıyoruz? Direkt çarpmıyoruz. Şimdi biz buna birinci kesir diyoruz bakın. İlk yazdığımız sayıya birinci kesir deriz. İkinci yazdığımız sayıya ikinci kesir deriz. Tamam mı? Şimdi arkadaşım birinci kesri aynen yazıyorum nasıl duruyorsa. 2 yazdım. İkinci kesri ise ters çeviriyorum. Ters çevirmek 1 bölü 2 idi ya. 2 bölü 1 yazıyorum yani. Ters çeviriyorum. Çevirdikten sonra araya çarpma işareti koyuyorum. Anlaşıldı mı? Birinci kesri aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarptım. Hadi çarpalım. Eşittir diyorum. Bak bölmüyorum ha, çarpıyorum. Bunun paydasında da gizli bir 1 var. Hadi çarpalım. Pay ile pay çarpılır, paya yazılır. 2 kere 2 4. 1 kere 1 1. 1'i yazmaya gerek yok. Cevabım ne oldu? 4 oldu. Zaten biz de biraz önce 4 tane yarım olduğunu bulmamış mıydık? Evet, 4 tane yarım olduğunu bulmuştuk. Şimdi diyoruz ki o zaman bakın notumuzda ne diyor? Bölme işleminde birinci kesir aynen yazılır. Gördük mü? İkinci kesir ters çevrilip ne olur arkadaşım? Çarpılır.
Tamam mı? İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. Oldu mu? Oldu diye düşünüyorum ve geçiyorum. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız diyor arkadaşlar. Kuralı biliyorsan çok basit bir şekilde yaparsın. Birinci kesrimi aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim ve çarpıyorum. Bakın şimdi araya çarpma koydum. Bunun paydasına gizli bir 1 var. 24 ile 2 sadeleşir. İkisi de 2'ye bölünür. 24'ü 2'ye böldüm 12. 2'yi 2'ye böldüm 1. Hadi bakalım 12 ile 5'i çarptım 60. 1 ile 1'i çarptım 1. 60'ı 1'e böldüğümde ya da 1'i yazmama gerek yok. Cevabım nedir arkadaşım? 60'tır. Tamam mı? Gelelim diğer örneğime. Bakın bölme işleminde de tam sayılı kesir varsa neye dönüştürüyorum? Bileşik kesre dönüştürüyorum. Tamam mı? Çarpma işleminde de bunu söylemiştim size. Bölmede de aynı şeyi söylüyorum. Hadi dönüştürelim. Çarpıp topluyorum. 7 kere 1 7. 3 daha 10 bölü 7. Bölü 5 bölü 28'miş. Bak henüz bölme işlemine başlamadım. Sadece tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürdüm. Pekala. 10 bölü 7'yi aynısı gibi yazıyorum. İkinci kesrimi ters çeviriyorum ve çarpma yapıyorum araya. Çarpma işareti koyuyorum. Bakalım sadeleşen var mı? 10 ile 5 gözüme çarptı. İkisi de 5'e bölünür. 10'u 5'e böldüm 2. 5'i 5'e böldüm 1. Bitmedi bakın. 28 ile 7 de bölünür. İkisi de 7'ye bölünür. 28'i 7'ye böldüm 4 kere değil mi? 7'yi 7'ye böldüm 1 kere. Pekala çarpalım. 2 kere 4 8 bölü 1 kere 1 1. 1'i yazmaya gerek yok. Cevabım nedir? 8'dir arkadaşlar. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız diyor. Bakalım hemen aynı mantık, birinci kesri aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim, hop çarpıyorum. Bak 4 ile 16 sadeleşiyor. 16'yı 4'e böldüm 4. 4'ü 4'e böldüm 1. Çarpalım 4 kere 1 4, 1 kere 1 1. 4 bölü 1. 1 yazmaya gerek yok. Ne yazdım? 4 tam olarak cevabı oluşturdum. Hemen diğer örneğimiz. Tam sayılı kesir görüyorum. Hemen bileşik kesre çeviriyorum. Çarptım, topladım. Çarptım, topladım. 3 kere 1 3, 4 bölü 3. Araya bölmeyi bir koyalım, sonra düzenleyelim. 5 kere 2 10. 3 ile topladım. 13 bölü 5. Oldu mu? Peki 4 bölü 3'ü yazdım aynısı gibi. 13 bölü 5'i ters çeviriyorum ve çarpıyorum. Hadi bakalım var mı sadeleşen herhangi bir şey? Bakıyorum ben bir şey göremedim. O halde göremediysek çarpalım arkadaşlar. 4 kere 5 20. 3 ile 13'ü çarptım 39. Evet gerçekten de sadeleşmez. Bu kesrimiz böyle kalır. Cevabımız 20 bölü 39'dur.
Birkaç tane de problem çözüp videomuzu sonlandıralım. 4 bölü 7 ise 60 tane olan renkli kağıtların tamamı kaç tanedir? Arkadaşım dikkat et. 7 de 4'ünü vermiş. Yani şöyle 7 parça varmış. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane parça var. Tamam mı? 7 tane kağıdım var. Bunların sadece 4'ü 60 tane diyor. Bak 4 parçaya ne yazdım? 60 yazıyorum. Önceden ne diyordu? Mesela 120 ekmeğin diye bir soru çözmüştük değil mi? Ekmeğin tamamını vermişti. Değil mi? Bütün sayısını vermişti. Kaç tane ekmek varmış? 120. Ama burada 60 tane renkli kağıt yok. 7 de 4'ünü aldığında 60 yapıyor diyor. Aslında daha fazla kağıt var. Bakın dikkat edin, arada farklılık var. Tamam mı? İki soru arasında. Bana 7'de 4'ünü vermiş. Bakın burasını 60 diyor. Buraya 60 diyor. O zaman ben bir parçayı bulmaya çalışsam 1, 2, 3, 4 parça 60 yapıyorsa bir parçayı bulabilmek için 60'ı 4'e bölerim değil mi? Evet, 4 kere 1 4, 2, 20'nin içerisinde 5 kere var. 4 kere 5 20. 15. O zaman ne oldu? Bak burası 15 oldu. 15 oldu. 15 oldu. 15. Gerçekten de topladığın zaman 60 yapar. İyi de bu renkli kağıtların hepsi birbirine eşit olduğu için buralar da 15 yapar arkadaşlar. Tamamını soruyordu ya. Tamamı bu 7 kutucuktan oluşmuyor mu? 7 tane 15 var burada. Ben 15 ile 7'yi çarparsam eğer 105 cevabını bulmuş olurum. Tamam mı arkadaşım? Şimdi 105 cevabını buldum. İyi de hocam ben bunu bölme işlemiyle nasıl bağdaştıracağım? Yani kesirlerde bölmeyi nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım arkadaşım. Burada kesrin bir kısmını vermiş ya tamamını vermemiş. Hani 60 tane demiş, tamamını vermemiş. Vermediğinde direkt şu işlemi yapıyorsunuz. Bakın 60'ı 4 bölü 7'ye böleceksiniz. Tamam mı? Bakın diğer işlemden daha kolay olacak ve tek işlemde bitecek. 60 bölü 1 burası. Aynısı gibi yazıyorum. 4 bölü 7'yi ters çevirip çarpıyorum. 60 ile 4'ü bölmüştüm değil mi? 4'e bölünebiliyordu. 15 kalmıştı. 4'ü 4'e böldüm 1. 7 ile 15'i çarparsam 105 yapar. 105 bölü 1'den nedir arkadaşım cevap? 105'tir. 1 bölü 6'sının 3 bölü 5'i 8 litre olan sütün tamamı kaç litredir? Evet, bu soruyu da çözelim artık. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar.
1 bölü 6'sının 3 bölü 5'i diyor. Bak şimdi yine ne diyor? 1 bölü 6'sının nun eklerini gördük. O zaman diyorum ki kesrin kesri var burada. 1 bölü 6 ile ben 3 bölü 5'i hiç düşünmeden çarparım diyorum. 3 ile 6 sadeleşir. 3'e bölünür. 3'ü 3'e böldüm 1. 6'yı 3'e böldüm 2. 1 kere 1 1. 2 kere 5 10. Oldu mu şimdi? Bak burayı düzenliyorum. Artık burayı silebilirsin. Bunun yerine 1 bölü 10 yazabiliriz. 1 bölü 10 yazdım ya. 10'da 1'i 8 litre olan sütün tamamı diyor aslında. Sütün tamamı. Yine biraz önceki gibi şekil çizebilirsin. 10 tane parça varmış burada. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça. 10 parçanın bir tanesi 8'miş. Şurası 8'miş. Burası 8 ise her tarafı 8 değil midir arkadaşım? Hop. 8, 8 değil mi? Her tarafı 8 ise sütün tamamını soruyor ya. 10 tane 8 çarpı 10'dan 80 litre yapar. Tamam mı? Peki hocam ben bunu bölme işlemiyle nasıl yapacağım? Aynısı gibi yapacaksın. Şurayı bulduk ya arkadaşım. Burayı bulduk ya. 10'da biri 8 litre. 8'i 1 bölü 10'a böleceksin ve cevabı bulacaksın. Birinci kesri aynen yazdım 8 bölü 1. İkincisini ters çevirdim ve çarpıyorum. 8 ile 10'u çarparsam 80 bölü 1'den cevabım ne çıktı arkadaşım? 80 çıkmış oldu. Böylelikle kesirlerde çarpma ve bölme işlemini de bitirmiş olduk arkadaşlar. Problemlere geçeceğiz artık. Lütfen çarpma ve bölmenin soru çözüm videosunu izleyin. Eliniz pratikleşsin. Pratikleşirse eğer problemleri çözmeniz daha kolay olacaktır. En azından problemi anladıktan sonra hemen işlemi hızlı bir şekilde çözeceksiniz. Pratikleşmezseniz eğer ya çarpmayı nasıl yapıyordum, payla payı mı çarpıyordum, nereye yazıyordum, işte bölme neydi ya, hangisine ters çeviriyordum diye düşünmektense problemi anlar anlamaz hemen çözümüne geçip çarpmanızı, bölmenizi, toplamanızı, çıkarmanızı yaparsınız ve sonuca ulaşırsınız ve siz de mutlu olursunuz. Emin olun zamandan da kazanmış olursunuz. Ne diyoruz? Matematik, soru çözmek, soru çözmek, soru çözmektir arkadaşlar. Lütfen pratik yapın. Soru çözüm videomuzu da izlemeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.